Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün bir bitenler videosu çekiyorum sizlere. En son ne zaman çektiğimi emin olun ben bile hatırlamıyorum. Çünkü doğru düzgün ürün kullanmıyorum. Her videoda bunu söylüyorum. Çünkü doğru düzgün ürün kullanıp ve bitiremiyorum ya. Şurada bir bakıyorum var ya, saç yağlarından üçer beşer tane. Bir tane al kardeşim. Bitince ikincisini al, değil mi? Maskaralar var üçer beşer tane. O yüzden bitenler videosunu böyle güzel ve düzenli bir şekilde çekemiyorum. Çünkü her üründen onar tane alırsam bitmiyor tabii ki de. Bir tanesini kullansam bitecek. Neyse. Bugün sizlere bir bitenler videosu çekiyorum. Tam olarak kaç ay oldu bilmiyorum yani bir öncekiyle bunun arasında, yani bu belki iki üç aylık bir bitenler videosu ve gerçekten çok az. Bazen çok fazla oluyor, bazen çok az oluyor. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Neyse, çok fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum ama videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olun ve bana video fikri yazarsanız çok sevinirim. Şimdi geçiyoruz. Ee, bu arada bir taraftan da nişan videosu çekiyorum. Yani nişana hazırlık videosu çekiyorum. O da nişandan sonra falan gelecek. Yani bir Kasım'dan sonra gelecek. Çünkü elbisemi falan gösteriyorum yani videoda. Yani fotoğrafta <laughs> falan gösteriyorum. Ee, o yüzden beni takipte kalın. Nişan sürecinde sizlere videoyu çekiyor olacağım yani. Ee, nişanda da çekebilir miyim bilmiyorum ama nişana hazırlık sürecini size vlogluyorum. Daha sonra işte boş ev turu falan filan da gelecek inşallah. Çekeceğim yani onda. Sonrasında işte ev dizaynı falan filan derken güzel videolar gelecek diye düşünüyorum. Ee, konumuza geri dönelim. Şimdi ilk elime gelen ürünle başlıyorum. Bu arada elime aldığımı şöyle yere fırlatacağım. Çünkü şu an taburedeyim ve bunları koyacak bir yerim yok. Şöyle atacağım yere. E, Dali'nin bebek kolonyası var. Bunu ablam çok seviyor. Hatta bunun çiçeklisi mi ne vardı bakayım, var mı burada? Yok. Onu da belki başka bir bitenler videosunda göstermiş olabilirim. Şöyle bir kapağı yok. <laughs> Dali'nin bebek kolonyasını bitirdik. Çok azıcık bir şey var dibinde. Yani bunu, buna birçok yorum yapamazsınız. Yani Dali'nin ürünleri gerçekten çok güzel kokuyor. Çok beğeniyoruz. Böyle parfüm niyetine falan da kullanıyoruz. Ee, güzel bir ürün, beğeniyorum. Yani sürekli de alıyoruz zaten ama ablam genellikle bunu çiçeklisini alıyor. Yani çiçekli herhalde, ne diye geçiyor bilmiyorum ama genelde onu alıyor. Ama bu da çok güzel. Bunu da seviyorum yani ben. Küçük bir baskın yedim, ondan sonra <laughs> devam ediyorum. Ee, sonrasında şöyle bir, ay öyle bir yırtmışım ki, temizleme tonik pedi var. Bu, bu nereden gelmişti? Ya bunu bir şeyin yanında hediye gönderdiler ya da e, sepette indirime giriyor diye almış da olabilirim. Şöyle küçük makyaj temizleme süngeri, şey makyaj temizleme pamuğu gibi bir şeydi bunun içerisindeki. Islak bir pet, e, tonik niyetine. Yani tek kullanımlık bir şey. Tek kullanımlık olduğu için hani çok da bir etkisi oldu mu bilmiyorum. Güzel cildi temizledi ama hani şöyle bir etkisi vardı diyemiyorum. Çünkü tek kullanımlıktı. Ha, bir daha alır mıyım? Almayı da bilirim. Ben bunun böyle bir tonik pedi e, vücut için olanını almıştım. O çok güzeldi. Bayağı böyle kese niyetine kullanılmıştı, kullanmıştım. İki haftadır ben konuşmayı unuttum.
Niye öyle oldu bilmiyorum. Biraz kitap okuyacağım. Şurada kitaplarımdan bulayım da konuşmayı unutmuşum yani. Neyse, e, vücut için olanı çok beğenmiştim. Bayağı kese niyetine falan kullanılıyordu yani, güzeldi. Ondan da tekrardan almadım aslında. Çok da beğenmiştim. E, sonrası Isana'nın zaten şu kafeinli şampuanı tüm biten videolarımda vardır. Bu bir tane. E, ikincisi de bitmek üzere. Yani her videoya bu bir kere dahil olacak. Artık koymayayım mı falan diyorum ama e, bitiyor yani, ne yapayım. Bunu çok beğeniyorum. Hatta biraz da var lan içinde. Ama içine su katmıştım mesela. Çok beğeniyorum. Saçıma gerçekten çok güzel geldiğini düşünüyorum. Yağlandırma falan yapmıyor. Yani herhangi bir zararı yok. Çok hoşuma gidiyor. Çok seviyorum. Dediğim gibi iyi geldiğini düşünüyorum saçıma. Sonrasında ya şöyle bir biberiye lavanta saç bakım yağı. Çanakkale necisi geçiyor, bir şey geçiyor. Şöyle bir yağ var. Ee, saç bakım yağı, biberiye ve lavantalı. Aa! Bu normalde bitmedi. Birazını kullandım. Bir kısmını da e, bir şeyi Project Pan videomu izliyorsanız oradaki tonik şişesi vardı benim. Ona koydum. O şekilde e, kullanacağım. Çünkü bu akıtıyor böyle. Şu şekilde saç diplerime uyguladığım zaman kenarlardan akıtıyor. E, bunu da bitenler videoma koydum. Çünkü az kaldı zaten. Bundan çok memnunum. Bunun bir de şeyi var. İnşallah bu ses çok fazla gelmiyordur. Bunun bir de böyle saç bakım suyu var. Bu ikisini bir arada kullandığım zaman saçımı yumuşacık yapıyor. Çok hoşuma gidiyor. Bayağıdır da böyle hani ben de duştan sonra kullanacağım saç bakım yağları var ama duş öncesi yoktu. Bunu da görünce hemen aldım. Memnun da kaldım. Güzel bu arada, beğeniyorum da. Genellikle uygulamaya dikkat ediyorum. Ama yağlı yağlı böyle. Ah. Ee, Miji, Miji Care. Şu bir geçsin, ondan sonra devam edelim. Evet, tam olarak gitmedi ama sesi bir tık daha uzaklaştı. Gitmeye niyeti yok gibi duruyor. M J Care, yanlış da okuyabilirim. Yani şöyle bir burun bandı var. Bunu ben zaten her zaman çok övüyorum. Kime önerdiysem de çok memnun kaldı. Muhteşem bir burun bandı ya. Hani bunun üstüne daha iyisini şu an kullandıklarım arasında görmedim. Daha iyisi de belki varsa yorumlara belirtin, onu da deneyeyim yani. Burun bandı alıyorsam direkt gidip bunu alıyorum yani. Çok memnunum bundan. Hiç de elimde de kalmadı. Sipariş de etmem gerekiyor. Yani yapıştırıyorsunuz ve muhteşem bir şekilde alıyor ya. Daha ne diyebilirim ki? Ben çok fazla burun bandı kullandım ama hiçbirinden bu denli memnun kalmadım. Direkt böyle üzerinden çekip çıkartıyordu yani. Yani hiçbir şey çekmiyordu. Direkt çekiyordunuz ama hiçbir şey almıyordu. Bundan aşırı derecede memnunum. Başka bir şey karıştı videonun içerisine. Ee, sonrasında Dove'un nemlendiricilik e, deodorantı var. Nemlendirici krem olarak geçiyor. Şöyle bir deodorantını bitirdim. E, Dove'un ürünlerini seviyorum, beğeniyorum. Hatta bunu ben bir önerme sonucu almıştım. Kokusu falan çok güzel, çok ferah. Bundan çok memnunum yani. Çok kısa sürede de bitirdim. Ay, ne kadar güzel kokuyor. Çok kısa sürede de bitirdim zaten. Şöyle bir deodorant atıyorum oraya. Sonrasında Isana'nın bir deodorantı var şöyle. Bundan çok fazla memnun kalmadım diyebilirim yani. E, sıktığınız zaman sanki böyle içerisinden hava çıkıyor. Yani herhangi bir etki göremedim, beğenemedim. Kalıcılığının da çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Yani bir daha almam diye düşünüyorum. Hani görmüşken böyle öylesine bir aldım denemek için ama çok da memnun kalmadım. Hani deodorantlarda o sıktığınızdaki hissiyat bunda yok. Sanki böyle boş hava sıkıyorsunuz gibi bir şeydi. O yüzden bundan da memnun kalmadım. Atıyorum bayağı ya.
Ee, sonrasında benim gene çok memnun kaldığım beyaz yumurta akı maskesi. Şöyle bir şey. Zaten birçoğunuz bunu kullanmışsınızdır. Bunu çok beğeniyorum. Ben normalde kil maskelerini sevmem. Ee, ama bu çok güzel. Bir de Isana'nın bir kil maskesinden ben çok memnundum. Böyle küçük paketlerde satılıyordu. Ee, yumuşacık yapıyor cildinizi. Bayağı da bir gitti bana. Hani çok uzun sürede oldu alalı. Bundan bir tane daha büyük ihtimal sipariş ederim. Güzel bir kil maskesi yani. Bir deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu çok güzel. Bunu atmayayım yere pat diye şimdi. Sonrasında Elidor'un ee, sıvı saç Elidor'un Elidor'un sıvı saç bakım kremini bitirdim. Bunu da yine e, TikTok canlı yayında öner, önermişlerdi. İşte benim saçlarım çok fazla kabarıyor falan diye. Bunu genelde işte duş sonrası saçımı açmak için kullandığım oluyor. Ya da saçımı düzleştikten sonra kullandığım falan oluyor. Farklı farklı yerlerde kullanıyorum yani bunu. Bitirdim. Güzeldi. Memnunum yani. Hop. Bunu da attım. Kim geldi kız? Sonrasında Beaulis'in şöyle bir fondötenini bitirdim. Bu bir önceki bitenler videomda da göstermiştim. Bundan biz çok memnunuz. Hatta ablam bugün gratis'e gittiğinde bundan alacağını söylemişti. Şu an mesela kullandığımız şöyle bir paketimiz daha var. Yani uzun süredir bunu kullanıyoruz. Fena değil. Çok yüksek bir kapatıcılığı yok. Ama böyle ince bir yapısı var. Tek şikayetçi olduğum şey, artık bunu her kullandığımda kıyafetlerimin üzerine dökmek istemiyorum. Ağzı çok büyük açık ve sıktığınızda bir şekilde böyle üstüme dökmeyi başarıyorum. Öyle birkaç tane tişörtüm fondöten lekesi çıkartamıyorum da. Bir kere pantolonuma damladı, o çıktı. Leke çıkarma özelliğini de çıkartıyorum makinenin ama baskılı tişörtlerimde leke çıkarmaya geçtiğim zaman baskılıya da zarar veriyor. O yüzden paketlemesi değişebilir ama onun haricinde güzel bir fondöten. Biz beğenerek kullanıyoruz. Ee, sonrasında aşağı yukarı her videomda olduğu gibi Benri markasının disk pamuklarından var bir tane. Benri'nin pamukları güzel, yumuşak, hoşuma gidiyor yani. Pamuk olarak hani illa bu olsun diye bir şey demiyorum ama Benri'nin pamukları gerçekten güzel. İsana'nınkiler de güzel. Bazen BİM'den alıyorum, Gratis'ten, Watson'dan, şeyden, yani hiç illa bu olsun diye bir şey yok. Bir aralar şeyi kullanmaya başlamıştım. Hatta burada da vardı. Ee, şu ne diye geçiyor bunun adı? Mikrofiber temizlik pedi. <laughs> Şöyle süngerler kullanmaya başlamıştım. Bununla yıkıyordum ama sonrasında bunlar birazcık daha pratik geldiği için işte makyaj temizleme suyunu koy hemen sil. Tekrardan bunlara döndüm. Güzel, beğeniyorum yani. Ee, Golden, Golden Rose markasının bir adet maskarası var. Çok beğenerek kullanıyorum bunu da. Bu da bitti. Böyle içerisinde çok az var. Şu an bir kenara kaldıracağım. Ee, şey için kullanıyorum işte. Ee, bazen nasıl diyeyim? Siyahlığını beğendiğim ama böyle yapış yapış yapan maskaralarım var. Onu genelde sürüp bununla tarıyorum. Güzel oluyor. O yüzden bunu atmayacağım. Bitti ama kenara ayırıyorum. Bunu da büyük ihtimal BİM'e gelen aktüel ürünlerde denemiştik. Gerçekten konuşamıyorum. Şaka değil. Ciddi anlamda bu aralar konuşamıyorum. E, BİM'e gelen aktüel ürünlerde denemiştik. O zamanlar beğenmiş miydim hiç hatırlamıyorum ama son zamanlarda bağımlısı oldum. Çünkü fırçası falan böyle ince ya, çok hoşuma gidiyor.
Bu aralar favorim bu yani. Genel olarak dediğim gibi diğerlerini sürüp bununla tarıyorum. Birkaç tane ürünümüz kaldı. Ee, Be Beauty markasının vücut spreyi var. Bu aslında bitmedi ama içerisinde çok az var. Bir sonraki bitenler videosuna dahil olmasın. Şimdi göstereyim diye. Zaten iki üç fısta bitecek bu. Bunu ablam almıştı. Ee, bazen böyle kollarıma falan sıkıyorum ediyorum işe gitmeden önce ya da dışarı çıkmadan önce. Çok çok bir kalıcılığı var mı? Yok. Ama yine de e, bir süre üzerinizde kalıyor yani. Güzel, fena değil. Çantaya atıp böyle her an sıkabilirsiniz. Yoruldu. Çantaya atıp kullanabilirsiniz. Ee, güzel, fena değil. Yani tekrardan alınabilir bence. O da bitmedi. Kenara ayırıyorum. Sonrasında e, Met markasından ablam bir parfüm almıştı. Onun içinden şöyle testerlar çıktı. Birkaç tane çıkmıştı. Bu hangisiydi bakayım. Kokusu çok güzel. Ee, A yüz beş numaralı bir küçük tester var. Böyle minicik kalmış dibinde. Şöyle bir tester göndermişlerdi. Bunu da bitirdik. Çok tatlış. Hatta bir tane daha var. Şöyle. Bu tam bitmedi. Şöyle iki tane tester göndermişler. Bu bitti. Ee, güzel aslında. Bunun parfümü falan alınabilir. Şu nasıldı? Bu da çok... Bu, bu benim favorimdi galiba. Oy. Favorim buydu galiba. Yok. Evet. Bu şu daha güzel. Bu da D yüz on yedi numarası. Bu A yüz beş numarası. Güzel. Med'in parfümleri de fena değil bu arada. Sonrasında son olarak aloe veralı bir maskem var. Bunları ben böyle set halinde almıştım. Birçok maskesi var bende. Aloe veralısı da güzel. Cildimde, cildimde demeyeyim, yüzümde çok büyük durmuyor. Islaklığı falan çok güzel. Bazılarını böyle yapıyorum ya. Buradan böyle vıcık vıcık akıyor. Bunda o yok. Yani olması gerektiği gibi ıslaklığı maskesi. Ee, boyut olarak da çok büyük değil. Yani bazıları benim böyle bıraksan kulağıma falan içine alacak yani. <laughs> Boyutu falan da güzel. Yani seviyorum. Hatta dört beş tane daha var kenarda. Bunları da severek kullanıyorum. Bu da son ürünümüz. Arkadaşlar bitenler videomuz bu şekildeydi. Umarım bir sonraki bitenler videom bu kadar uzun sürmez. Ee, bakalım yani ürünlerimi kullanmam gerekiyor. Project Pan'e de dahil ederek biraz ürünleri bitirmeye çalışıyorum ama Project Pan'i takip ediyorsanız zaten Aralık ayında Project Pan'i bitirip Ocak'ta tekrar yeni bir Project Pan'e başlayacağız. O yüzden şu an buraya ürün ekleyemiyorum ama Project Pan gerçekten bende ürün bitirme konusunda çok çok işe yaradı. Video buraya kadar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.